İşte Ey Habibim Sen Olmasan Alemleri, Tabii Ali Olmasan Seni, Fatım Olmasan <laughs> ikinizi de Yaratmazdım Yaratmaz idim. E sözünün manası nedir biz nasıl anlıyoruz? Bakınız Hadise yüzünden hadis, baktığımda gerçekten ha. böyle bir şey söylendiği zaman insan farklı anlayabilir. Hadisin Yenamü'l-Mevedde Kunduz'u Hanefi bu hadisi yazmış. Süleyman Kunduz'u. Süleyman, Süleyman. Kunduz'u yazmış bu hadisi. Lev Levlake levlak lema khalaktu leflak sen olmasa idin alemleri yaratmazdım. Allah Resulü alemlerin yaratılış sebebi. Ali olmasa idi seni yaratmazdım. Dikkat et. E niye? Ali olmasa 124 bin peygamber dahil Resulullah'ın risaleti muallakta kalacak. Risaletin son noktada kamil olması, tamamlanması gerekir ki onu tamamlayan velayettir. Velayetin de üzerinde bulunan kimdir? Ali aleyhisselamdır. Fatıma olmasaydı ikinci yaratmazdım. E Fatıma olmasa Resalet'in de velayetin de anlamı kalmayacaktı. Bakınız. Yani bunlar e, eksiktir manasında algılanmasın ama bunlar bir bütündür. Tamam mı? Birbirinden ayrılmayan bir bütündür ve bu bir bütün ile mükemmellik ortaya çıkar. Hasreti Ali'yi Fatıma'dan gayrı, Hazreti Fatıma'yı Ali'den gayrı, peygamberi bunlardan ayrı düşünmek mümkün değil. Çünkü bunların tamamı bir bütündür. Ve Kur'an'a da baktığımız zaman Yaşar Bey, inanın Kur'an'da dahi nerede Ali varsa orada Fatıma peygamber var. Nerede peygamber varsa birçok yerde orada Ali ile Fatıma var. Nerede Fatıma varsa orada Ali ile peygamber var.